Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Özge ve Gökberk aşkından yepyeni paylaşımlar ve her gün büyüleyen güzellikleriyle hayran kitlesini artırıyorlar. Özgeyağız ve Gökberkdemirci paylaştığı güzel ve tatlı pozlarıyla mutlulukları gözlerinden okunan Özge ve Gökberk aşk ve sevgi dolu görüntüleriyle takipçilerini ve sevenlerini çok mutlu ediyorlar. Güzellikleri ve aşklarıyla gündemden düşmeyen dillere destan aşıkların her gün yeni paylaşımlarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Birbirine çok yakışan ve çok seven Özge ve Gökberk mutluluklarını her gün ayrı güzellikler katmaktadırlar. Özge ve Gökberk ile ilgili gelişen yeni haberleri kanalımdan takip etmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.